Şuraya kadar fark ettim. Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere söz verdiğim evde Kore yemeği yapma videosuyla karşınızdayım. Önce enerji. Başlıyoruz. Öncelikle önlüğümüzü takıyoruz. Bu arada ben evlendik, evlenirken hani böyle çeyize bir şeyler alıyoruz falan filan ya. Ben önlük hiç kullanmam sanıyordum da bayağı kullanılıyormuş. Yani alın. Kullanılıyor. Bugün yapacağım yemeğin adı Dakdoritang ya da 닭볶음탕 diye de geçiyor. İkisini de kullanıyorlar genelde. Böyle acılı tavuk güveci gibi bir şey düşünebilirsiniz. Şimdi size malzemeleri göstereceğim. Malzemeleri gösteriyorum. Tavuk. Tavuğumuz olacak. Bir bütün tavuk kullanıyorlar genelde, kemikli. Kemiksiz yapanlar da var ama genelde kemikli yapıyorlar bütün tavuktan. Ben böyle internetten helal alıyorum. Dondurulmuş aldım. O yüzden bir tık bunun çözülmesini bekletmek zor oluyor ama. Sıradaki malzeme. <laughs> Bu go. <laughs> Büyük soğan. Büyük yeşil soğan. Gerçekten büyük ama.
천 원, 천 원.
Bir ne? Bin won mu?
천 원. 천 원이면 얼마야?
Bin won. Bin won.
이름이, 이름이 베실이라?
Ee, yirmi beş lira.
어, 이름이 베실이라.
yirmi beş lira. Bunu genelde bu yemekte bu soğanı kullanıyorlar. Küçük de kullanabilirdim ama e, gerçek, orijinal gibi olsun diye bunu aldım. İki patates. Bir, iki fark etmez o isteğe göre. Bir tane de soğanımızı kullanacağız. Bir de buradaki önemli nokta Kore salçası, gochujang diye geçiyor. Kore salçası bu yemeğin tadını veriyor. Yani bunu yapmak isterseniz Türkiye'de gochujang satılıyor. Gerçekten artık kolay bulunuyor yani. İnternette bayağı gochujang satılıyor. Biz de bugün gochujang kullanacağız. Evet. Tavuğu bir kere haşlayacağız. Dökeceğiz suyunu, bir yıkayacağız onu. Ondan sonra geçeceğiz yapmaya. Tavuklarımızı tencereye koyuyoruz ve haşlayacağız. 아, 얘기해야 하는 거 어렵네. 사람들 어떻게 얘기하면서 뭐 이렇게 닭도리탕?
네, 이, 이 요리 이름, 이름이 뭐라고? 응.
아니야?
닭도리탕이라고 가르쳐줬어?
어, 닭도리탕?
오케이.
아니면 닭볶음탕이잖아. 두, 이름이 두 개 있어.
음.
Bunu bir taşım şöyle haşlayacağız. Bu Türkiye'de de yapması kolay bir yemek. Allah'tan yani. Bence güzel. Ben Türkiye'de mesela evlenmeden önce de bu yemeği yapmıştım. 나 결혼하기 전에도 집에서 이 요리를 해봤었어. 그래서 어렵지 않아. 너무 터키에서 만드는 거 어려워. 어렵지 않아.
음.
왜냐면 고추장 터키에도 있어. Tavuk haşlanırken sebzeleri hazırlayalım. Kore'de böyle yemek çöpünü ayrı çöplüğüm şeyimiz var, çöp kutumuz var. Yemek çöpünü buraya atıyoruz. Öyle her yere atılmıyor çöpler maalesef. 자, 감자 맛있으니까 두 개.
<laughs>
터키 말로도 potato야?
Patates.
Patates?
Patates.
Patates?
Hı hı. Pistacı.
음.
iki bin yirmi beş bitmeden bunu koyabilir miyim bilmiyorum bu videoya ama çok duygusalım. <laughs> Çünkü iki bin yirmi beş benim için çok değişik bir yıl oldu. O yüzden duygusalım bittiği için. Çok yenilikler yaşadım yani. Ve YouTube, e, YouTube'a başladığım bir yıl oldu. O yüzden YouTube'da bana destek veren herkese o kadar teşekkür ediyorum ki gerçekten çok önemli benim için. Ve lütfen desteklerinizi esirgemeyin, devam edin. Biraz, e, abonem artsın istiyorum. Abone olursanız çok çok sevinirim. Beğenirseniz, yorum yaparsanız. Çok farklı çeşitli videolar yapamadım. Değişik şeyler de denemek istiyorum. O yüzden de bu yemek videosunu çekiyorum bugün zaten. Çünkü böyle, e, denemek istiyorum. Hangisi güzel olacak bilmiyorum. Ya bu, bu konuda yeniyim çünkü. Hangisi daha çok sevilir, hangisi daha çok istenirse hep sizin fikirlerinizi önemsiyorum. Ve ona göre de video çekmek istiyorum. Elimde çok video birikti hala. Vloglarım çok fazla var ama böyle yeni yeni şeyler de yapıp denemek istiyorum. O yüzden destek verirseniz teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
<laughs> 두 개, 두 개 좀 많아? 너무 큰데 이거? 하나 더 충분할 것 같은데. Ben bunları nasıl kaldıracağım ya dolaba? <laughs> Patatesleri falan çok küçük doğramıyoruz. Böyle büyük büyük. Bunun içinde büyük büyük gidiyor. Mesela ben böyle şöyle yapıyorum. Bu kadar yetiyor.
터키 사람들한테 흑백 요리사 재밌다고 말해줘.
근데 넷플릭스에 있어서 사람들, 터키 사람들도 볼 수 있는데 bir tane Kore yemi yemek programı var. Netflix'te var ama bizim Türkiye'de de var herhalde diye düşünüyorum. Şu büyüklükler yeter. Şu büyüklükler. Aynı şekilde soğanı da Kore yemeklerinde genelde soğanı çok fazla böyle küçültmüyorlar. Hep böyle büyük büyük kullanıyorlar. Bu soğanım da biraz büyükmüş ama içinde güzel gidiyor. Bunu da şöyle bölüyorum. Ee, şöyle. Ben aşırı büyük yapmıyorum onlarınki gibi yine. Benim yaptığım küçük hali yani. Şu şekilde yeterli. Şöyle şöyle doğruyoruz. Şunu şöyle ikiye böleceğim. Tavuğumuza bakalım. Çıkayım hoca.
딱 좋아.
Kaynıyor. Birazcık daha kaynasın.
Bunu aslında bu kadar yeter bile de. Birazcık daha kaynasın. Tam bir fokurdasın. Bir taşım kaynadı. Bunu şimdi dökeceğim. İşte şu suyu acıyorum ama bunu Koreliler böyle yapıyor diye ben de böyle yapmayı öğrendim. Bunu şöyle bir kere soğuk suyla şöyle bir yıkıyoruz. Şimdi altını açtık. Susam yağı. Ben Kore tadını zaten susam yağı veriyor. Susam yağı kullandım. Kullanmak istemeyen normal yağ kullanabilir. Şöyle koyduk. Tuz ekliyorum. Böyle bir, bir tatlı kaşığı kadar ekleyebilirsiniz. Çok da ek-, eklemeyin çünkü soya sosu kullanacağız. Soya sosu. Soya sosunu ya ben biraz göz kararı yapıyorum ama şöyle bir size tarifte şey yapmaya çalışayım. Şöyle bir iki yemek kaşığı şöyle bir gitsin ilk önce. Eksik kalırsa arttıracağım. Bunda yine gochugaru denilen kırmızı Kore biberi var. Bu biber yoksa normal kırmızı biber de kullanabilirsiniz. Acı bir kırmızı biber olsun. Şöyle bir tatlı kaşığı dolu atıyorum ilk önce. Çok acı olmasın diye ilk önce bu kadar atıyorum. Böyle bir yemek kaşığı dolu gochujang ekliyorum. Gochugaru'yu biraz arttıralım. Bu acı olunca güzel gidiyor. Şekeri de şöyle hmm, bir, bir dolu yemek kaşığı kadar koyun. Ben sarımsakları böyle donduruyorum. Buzluğa atıyorum. Çoğu yemekte çok fazla sarımsak kullandığım için şu şekilde içine atıyorum. Şu sarımsağı ne kadar olduğunu şöyle bir bakalım. Buna biraz fazla gider. Şimdi buna patatesleri ekleyeceğim. Soğanları da ekleyelim. Hepsini birlikte ekleyeceğim. İnşallah tencerem küçük gelmez. Hep bunu da yapıyorum ama. Bunu karıştıramıyorum. Karıştırmam mümkün olmadı. Su koyacağız. Patateslerim biraz suya girsin. Bu zaten patatesler yumuşayınca aslına bakarsanız olmuş olacak. Çünkü tavuğu bir parti pişirdik ya. O kurtarıyor. Ama bunun suyu böyle çok sulu olmayacak. Suyunu biraz çekecek. O yüzden bu şekilde kısık ateşte biraz pişireceğim kaynadıktan sonra. Şimdi yemeğin kaynamasını bekliyoruz. En sevdiğim köşe. Burada magnetlerim, fotoğraflarım, anı köşesi gibi yaptım. Ay, en sevdiğim magnetim. İtalya'dan almıştım. Küçük bir makarna paketi ama içindeki makarna gerçek.
<laughs> Buna bayılıyorum. Çok sevdiğim bir magnet. Bir de şu. İkinci favorim. Harry Potter fanı olarak.
론 위즐리.
Ron Weasley'nin asası. Çünkü Ron'u çok seviyorum. Böyle bir magnet köşem var. Fotoğraf köşem var.
제일 예쁜
제일 예쁜 거 뭐야?
가메하메하.
이거 남편 거. <laughs> Güzel bir köşe yaptım böyle. Fotoğraflarla anı köşesi çok hoşuma gidiyor. Şu da İstanbul sevdamız.
우리 약혼식.
약혼식 여기 nişanımızın fotoğrafları. Bunlarla pastamı süslemiştim. Şimdi kaynıyor ya. Şuna bir bakalım. Hmm. 냄새 좋네.
음, 냄새 좋아.
냄새 좋지.
음.
음.
자, 그럼 몇 분 정도 기다려야 되죠, 여기서?
그건 몰라.
음.
파, 뭐 감자는 축축할 때까지.
음.
부드럽다까지. Kaynadıktan sonra kısığı alacağım. Birazcık daha yumuşasın patatesler. Ondan sonra kısmak istiyorum. Kore pilavı yapacağız yanına bir de. Genelde zaten Kore pilavı yapıyorum. Türk pilavı yapmayalı bayağı oldu. Çünkü bu daha kolay. <laughs> Ve alıştım yani. Bir de pilav yapalım. Pilavı, pirinci yıkıyorum. Ama çok kolay bir şey. İçinde böyle kendi tenceresi var. Yani neyse artık. Şöyle göstereyim bunu yapmayı da. Yağ yok, tuz yok, hiçbir şey yok. <laughs> Ama nedense alıştım ya ben bu pilava. Benim ölçüm. Böyle yapınca şuraya kadar su gel- gelmesi gerekiyor. Okey. 됐다. <laughs>
음.
시작. 끝. Bu kadar. Kat.
컷.
Bir güzel kaynıyor. Bayağı güzel kaynıyor şu anda. Bu bayağı kaynayacak. Şimdi bunu kısa alacağım. Yani tahminen en az yirmi dakika pişireceğim. Ama saate de bakacağım. Tam doğru saatinde söyleyeceğim.
Dakdoritang
Aa, 게임하는 거 찍지 마.
기다리는 중.
부끄럽잖아. Şimdi böyle bir en az yirmi dakikadır kaynıyor dedi, tahmin ettiğim gibi. Kısık ateşte pişirdim. Patateslerin, tavuğun bir pişme durumuna bakacağım. Şöyle bir bıçakla şöyle bir... Oo, çok güzel pişmiş.
음.
Patatesler güzel olmuş. Sadece benim isteğime göre bir tık suyu fazla. Bunun zevke göre, yani mesela suyu böyle seven de olabilir. Ben o yüzden biraz kapağı açık, çok azıcık daha pişirip suyunu çektirtmek istiyorum. Normalde bunu çok az sulu veya çok sulu yapanlar var. Tarz olarak değişiyor. Bu aşamada so- şu yeşil soğanları koyacağım. Şöyle batıracağım. Soğanlar çok pişmesin. Bu soğanları o yüzden son anda koyuyoruz. Çok pişmesini istemiyoruz. Şu anda son hali şu şekilde. Suyu birazcık gitti. Şu an benim istediğim kıvamda. Çok da güzel oldu. Biraz acı yaptım. Ama bu acıyken çok güzel oluyor. Şimdi yemeğe geçiyoruz.
아, 너무 맛있어 보여.
진짜. 배고파?
배고파.
먹어야지. 오, 냄새 너무 좋아. 먹자.
엘리프가 요리를 이렇게 잘해. 여러분.
사람들 안 먹어서 맛이 어떻게 알아?
제가 맨날 어? 사람들 그러니까 집에서 해보면 해, 해먹으면 알 거야.
그치?
어.
음. Yeah.
흑백 요리사. 음, 텍스처가 살아있네.
음. 이제 생중 아님 탈락.
고기. 어. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
와, 너무 완벽해.
아니, 카메라 있어서 거짓말하지 마. 진짜로 얘기해.
아니 근데 진짜야.
진짜야?
응. 너무 맛있어.
진짜?
어.
다행이다.
비스밀라. 음.
음, 너무 잘 구웠네.
음.
너무 맛있는데?
고기의 익힘 정도도 완벽해. 엘리프 씨 생존입니다. 축하드립니다.
감사합니다. <laughs> 감사합니다.
Eline sağlık. 음, 잘 먹겠습니다.
Yapın.
음흠.
Yapın. <laughs> Bu videoyu ayın yirmi beşi şu an çekiyoruz. Hemen yüklemeye çalışacağım. Yani yıl bitmeden inşallah. Ee, iki bin yirmi beş için son videosu olsun. iki bin yirmi altıda çok daha güzel yeni videolarla görüşmek üzere inşallah. Herkese mutlu, güzel bir yeni yıl diliyorum. Herkes gönlüne göre dualarını kabul olup güzel bir yıl yaşasın inşallah.
다음에는 결혼기념일 내가 요리하는 거.
Oo, 이거 약속이야.
우리 결혼기념일에 음, 내가 요리하는 이제 영상.
진짜야?
진짜지?
결혼 기념회?
음.
들었지?
결혼기념일에
Duydunuz değil mi hepiniz? Bu sözü burada veriyorum. Bunu da pöncüpe koyuyorum. Edite koyuyorum.
<laughs> 음, 어. 어.
Yapmazsa
음.
내가 요리하는 거.
Hiç yapmadı daha yemek. Hiç yemek yapmadı.
자, 메뉴는
Yemek yaptığı yemeği yemedim yani. Ramenden başka bir şey yapmıyorsun.
라면 아니야. 진짜 요리, 진짜 요리.
진짜로. Ve böyle e, bu videoyu biraz acemi olmuş olabilir. Yemek videosu ilk defa çektim çünkü. Beğendiyseniz ve böyle başka videolarda görmek isterseniz, başka yemek, belki de e, merak ettiğiniz Kore yemekleri vardır. Bu yemeği yapmayı işte öğrenmek istiyorum falan filan derseniz yorumlara yazabilirsiniz. Yeni böyle videolarda çekebilirim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.
인상 시청자분들한테 보여줘야 돼.
İnşallah yaparsınız. Yemeği yapıp da yemeği yapıp da e, yorumlara da yazanlar olursa çok sevinirim. Yaparsanız yazın. Tamam ne? <laughs>
음.
맛있지?
Çok güzel.
Gerçekten güzel olmuş bu arada.
음, gerçekten çok güzel.
O zaman bize afiyet olsun.
새해 복 많이 받으세요.
새해 복 많이 받으세요.
새해 복 많이 받으세요.
음, Bye bye.
Mutlu, mutlu yıllar.
Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar. 음.